Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, sonunda Sonic geldi gençler. Güzel yanı bedavaya da alabilirsiniz. Tabi elinizde birazcık uğurlu para varsa, ama ve lakin bir yerden de alabiliyorsunuz uğurlu para. Belki görmemiş olabilirsiniz. Bugün bir açacağız, bakacağız ne var ne yok. Size ödül yolu gelmeden önce demiştim, ödül yolundaki uğurlu paralarını bitirin, alın, bütün görevleri yapın. Belki lazım olur ileride diye ve lazım oldu. Ha, bu arada Sonic böyle ödül yoluna gelecek diyen arkadaşlar vardı. Gelmedi, gördüğünüz gibi normal olarak geldi. Bakacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz videolarda kanalda attığımız son videolar. Merak ettiğiniz videolar varsa da onlara bakabilirsiniz. En son attığımızda X-Suite'lerle alakalı videolar vardı. Onlara bir inceleyebilirsiniz. Şimdicik hemen geçelim. Nereye? Tabii sandık kısmına. Bu arada gerçekten efsane bir buggy deseni gelmiş. Ben bunu çok sevdim ya. Bildiğiniz araba deseni. Mini. Mini araba deseni. Yavrucuk. Şuradan bakabiliriz. Set güzel. Seti ve saçı biz beğendik. Yayındayız şu an. Aslında ben videoyu çekerken şu an yayında çekiyorum videoyu. Sonic, ya bunu çıkartsam çok iyi olur. Yani bunu ben eskiden beri oynuyordum. Sega'yı biliyorsunuzdur belki, bu eski Atari şeyleri. Onda oynardım çok. Yani bu set idare edelim ama mavi daha güzel. Bu da iyi bu arada. Yoldaş olarak. Vektör olmasa da olur. Tekne. Abi bir tane buraya bence bir çanta buggy koymuşlar, bir de araba deseni olsa on numara olurmuş. Neyse. Şimdi fiyatlandırmaya bakarsak fiyatlandırma hani destansı sekiz yüz aslında normal. Daha önceden çünkü bine geliyor diye hatırlıyorum. Arabanın fiyatı çok uygun. Alabilirsiniz büyük bir ihtimalle bedavaya arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, setlerde beş yüz normal standart destansı setleri. Şimdi ne yapacağız? Açmaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir günün ilkini bir açalım. Evet bak ben hep uğurlu para çıkartırım. Böyle bir şeyim vardır. Tamam diyelim abi. Hadi bakalım başlıyoruz. Arada bir geçti, geçmemeli yapacağız. Uğurlu para. Uğurlu para. <laughs> Abi bu ne? <laughs> Bak on tane uğurlu para çıkacak abi. <laughs> Ha, arada popülerlik atmış. <laughs> O da iyidir. <laughs> Dedim abi, dedim. <laughs> Çok şanslıyım abi. Bir de geçli yapalım.
Abi yapma bak. Aa şeyleri verdi. Çantası bak oğlum dediğime geliyor bak. Size yayında söyledim. Şunları verecek. Sonra bunu <laughs> verecek. Ya şuraları bitirecek abi ilk başta. Neyse devam edelim. Bu arada arkadaşlar ayın sonuna kadar bu etkinlik. Şimdi bir geçsiz yapalım. Bak uğurlu para. Adamsın. <laughs> Uğurlu para kastırıyor. <laughs> Ay Allah'ım. üç tekli bir onlu mu? Çıkmıyor Samet ya. Aa bu o on yaptı bak, aynısından çıktı. Tamam lan bir üç tekli bir onlu diyelim. Oğlum değişen bir şey yok ki. üç tekli bir duruyor gibi oluyor böyle. Anlamadım, böyle sanki bir şey verecekmiş gibi oluyor. Bak durdu yine. Çarkta bir bozukluk var. Ne oluyor lan? Çark. Kendine gel. Al onlu. Arabayı alacağım ama işte birinci hedefim Sonic benim. Abi bak görüyorsun değil mi? Hiç üç tekli müç tekli onun bir nanesi yok. Yok abi. Vallahi yok. Geç yapacağım ya. Bu çıkmıştı. Abi hep aynı ama ya. Full uğurlu para ya. Ve çarkta bir şey mi var anlamadım. Böyle bir yavaşlıyor çark. Bir çanta süslemesi daha geldi. Çarkta böyle bir donma var şu an. Anlamadığım şekilde. Acı vermiyor. Oyunun sesi de cızırtılaştı bu arada. Bak dediğime geldi abi.
Bak tavayı verdi, gördün değil mi? Dedim sana. Şarkı kapat aç. Aa düzeldi evet. Saç çıktı. Bak saçlara gitti şu an. Saç çıktı. Lan oğlum şunlar şey gibi duruyor bir. Ama yapma ya. At bir yoldaş at bari, birini at. Arabaya at bari ya. Abi atmıyor anasını satayım. Araya bir tekli sığdırayım ben. Saça bir daha attı ya. Allah'ım yarabbim ya. Ya bir tekli bir onlu deneyelim ya. Oha! Tekli de saça attı bir daha. <laughs> Bir onlu diyor. Bak vektör oldu gördüğün gibi, dediğim gibi oldu. Araba mı çıktı? Helal olsun. Bir tekli, bir tekli bir onlu abi. Üç tane saç çıktı ya. Saça tek attık anasını satayım. Al vektör. Abi gözünü yağınıydım bak. Arabayı ver bari, arabayı. Bak şimdi ben Sonic'i hallettik bak. Sonic'i alacağız ama arabayı şu an arabaya kasmaya çalışıyorum yani. Ha bu arada şu e, avantaj dükkanından alabilirsiniz arkadaşlar ha. Arada kaynamasın. Burada uğurlu para var. Ekstradan da yoldaş parası var. Bak yine bir cızırtı oldu. Hacı senin bir lobiden atayım, ben alacağım seni, dur ya. Sanki senin senin şey kastırıyor gibi lobi. Hava çıktıydı. Bu araba bak böyle giderse arabayı da alırız, Sonic'i de alırız. <laughs> Yani aynaları çıkıyor ya. İki tekli bir onlu deneyelim. Abi saçı verdim bari seti de vardı ama ya.
Ha, iki tekli bir onlu şu an bir şeyi yok gibi ya. Adamsın. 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 Canımsın benim. Adamsın kral. Sonunda arabamızı aldık. Oha, kaç tane şey çıktı lan oradan. Kral. Yapıştır. Sonic'imizi de aldık. Ya ver değil mi yani? Sonunda ver yani. Yapıştırıyorsun, şey yapıyorsun. Uğraştırdın çok ama. Ben Sonic'i istiyordum. Ama işte araba şey olacaktı. O yönden iyi oldu. Güzel oldu. Kral. Şimdi ne oldu? Elimizde yüz yetmiş dokuz kaldı. üç bin U C'miz kaldı. Ne çıkardık? Saç çıkardık. Araba çıkardık. Vektör çıkardık. Tava çıkardık. Bunlar çıktı. Ne kaldı bunlar? Bir üç tane daha onlu açsam mı acaba? üç tane daha onlu açayım mı? Çıkar mı sizce set? Ha? Ne diyorsunuz? Hedefimize ulaştık aslında biraz ama. Deniyorum anasını satayım. Bir tava daha verdi. Hani belki aynısından verip ama çok da kırk veriyor maksimum ya. Hadi be. Tekne verdi. Hadi bir tane daha açıyorum anasını. Aa, dur kastı. Bak bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Orada bir şey var sanki. Böyle bir arada bir oyun kastırıyor. Değişik bir şey oluyor. Bak burada bile kastırıyor şu an. Anlamadım. Niye öyle yapıyor? Görüyorsunuz mu? Lan bildiğin bir F P S şu an oyun. Şuna bak. Enteresan. Ha, düzeldi. Yogacı vermiyor.
Bir vektör daha. kırk güzel. Neyse burayı üç yüz yirmi yedi yaptık. Ee, yani ay içinde belki seti alır mıyım bilmiyorum ama alacağımız şeylerin çoğunu aldık ya. Sadece biz şu set kalmıştı. Beğendiğimiz. E, şu an o üç yüz yirmi yediyi de bin iki yüz U C'yi yapamayız diye düşünüyorum. Bu kadarlık yeter. Şöyle bir arabayı seçelim abi. Buggy. Nerede buggy? Kral. Yoldaşı da yanımıza alalım abi. Getir. Tamamdır. Evet gençler. Video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.